Anne nasıl?
Ne yapıyorsun Aselcim?
İyiyim anne, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim kızım. Neler yapıyorsun?
Kendime sana gökkuşağı çiziyordum.
Benim için gökkuşağı mı çiziyorsun?
Hı hı.
Çok teşekkür ederim. Yeni kaleminle mi çiziyorsun?
Hı hı.
Bakın arkadaşlar, Asel kendine bugün marketten yıldızlı bir kalem aldı. Her rengi var, yani beş rengi. Asel, anlatır mısın hangi renkler var?
Turuncu,
Evet.
sarı ama şimdi şeyle çiziyoruz.
Evet. Evet. Sonra hangi renk var Aselcim?
Sonra turuncu, mor, pembe.
Evet. Evet. Evet.
Yani en sevdiğimiz renk.
Evet. Mo, e, sarı ve yeşil. Bu renkler var.
Sarı.
Asel kendine boyama kitabı da aldı ayrıca. Böyle bir.
Ayrıca böyle elinizle paylaşabiliyoruz.
Evet. Evet. Altında da böyle yazılar var. Ona göre yapıyoruz. Mesela şurada yazıyor. Yine yazıyormuş. Bakalım Aselcim. Sayfadaki resmi örnekteki renklerde boyayalım. Yani şuradaki örnekteki gibi bunu da boyayacaksın. Tamam mı Aselcim?
Tamam anne.
Böyle yapacaksın. Asel kendine gitmiş gökkuşağı yapmış ama çok muhteşem yapmış. Şurada rengarenk kalemleri de var ayrıca.
Ayrıca ben onları boya, boya, boy, boyadım da tek renkle ya, bun, bunu yapmak istedim. Sonra bunu, buna geçtim.
Evet. Aynen. Ama gerçekten çok güzel değil mi kalem?
Hı hı.
Asel markette bunu gördü, bırakmadı.
Ayrıca ben kendim.
Asel resmen alışveriş canavarı. Gördüğü zaman, gözüne kestirdiği zaman asla bırakmıyor. Değil mi Asel?
Hı.
Niye böyle yapıyorsun kızım? Bazen benim param olmayabilir. O yüzden de bazen alamayabilirim. Kızım hayır, başka, başka zaman alalım dediğim zaman sen buna itiraz etmeyeceksin, tamam mı?
Hı hı.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hı hı. Bakalım ne güzel renkli renkli boyamış. İstersen diğer kuru kalemin de e, kuru kalemlerine boya ki onun boyası hemen bitmesin. Ve kapağını da kapalı kapatmamız lazım ki ne olmasın?
Yine aldığımız kalem duruşmasın.
Uçmasın. Aynen öyle. Asel burada da güzel etkinlikler yaptı arkadaşlar. Bakalım bak. Şuradan. Mesela demiş ki burada e, şapur şupur çok sayıda su sıçraması ve damlası çizelim demiş. Asel bunları çizmiş. Şöyle yaklaştırayım. Burada da demiş ki kuş kafesinin parmaklıklarını çizelim ve kuşun kafesten kaçmayacağından emin olalım demiş. Asel de böyle böyle kafesi çizmiş ki kuş kaçıp gitmesin diye. Değil mi Asel? Ama bu kitap çok güzelmiş, değil mi?
Hı hı.
Hı hı.
Bak anne, balonu, balonları da çizmiş.
Asel bunda, bunda ne diyor biliyor musun? Bak, balonların diyor ipleri kopmuş. Her balon için iplerini çizelim diyor. Bunu çizmen lazım, iplerini böyle böyle uzatman lazım. Anladın mı?
Uzatayım şimdi.
Uzat bakalım.
İstersen kuru kalemini kullanabilirsin. Siyahını veya e, istersen renkli renkli de kullanabilirsin.
Yok yok, ben bununla boyayacağım.
Onunla mı yapacaksın? Hadi uzat bakalım iplerini. Uzat. Heh. Evet. Diğerinkini de uzat. Uzat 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 uzat. Aferin prensesime. Asel e, hemen hemen bir haftadır okula gitmiyor arkadaşlar. Biraz rahatsız.
Çünkü biraz rahatsızım yani.
Evet ama cuma günü e, bir geziniz varmış Asel. İtfaiye geziniz ve e, Paşa Bahçe geziniz varmış.
Yeah.
Ona gitmek ister misin? Onu kaçırmayalım bence. Git.
Bence de.
Evet. Yarın da dinlenirsen.
Ağzım, ağzım yeri olursa da gideceğim ama yani o, onda bir şey yok. O, orada yemek yemeyiz sonunda.
Evet. Yiyeceksin ama yavaş yavaş yersin. Mesela süt falan alırım, onu içersin olmazsa. İdare edersin. Bu fırsatı kaçırmamamız lazım.
Evet.
Çünkü şimdi arkadaşların giderse sen burada kalırsan arkadaşlarını anlatırsan sen de üzülü, üzülürsün belki. Değil mi? Ben gidemedim diye.
Hmm.
Bunun için ne yapmamız ne yapmamız lazım Aselcim?
Ev.
Ee, çabucak yemek yiyip, bol yemekler yiyip ağzımızı iyileştirmemiz lazım. Yemeğimizi yiyeceğiz. Ben de senin ağzın, ağzındaki ilaç şey vardı ya, ilaç vardı ya, ağzına sürdüğümüz ilaç. Onu ağzına sıkacağım. Sonra geçecek. Ama yemek yemezsen, ilacını da sürdürmezsen hiç iyileşmez. Anlaştık mı? Hı? Asel böyle iplerini çizdi arkadaşlar balonlarında. Bakalım daha neler varmış. Çok güzel etkinlikler var. Asel kardan adamı boyamış ama bu hangi renge boyamışsın? Sarıya. Bunun beyaz olması gerekmiyor muydu?
Anne.
Bakalım ne diyor burada bu şeyde.
Aa, ne yapayım?
Ee, sayfaya çok sayıda kar tanesi çizelim demiş. Sen gitmişsin boyamışsın yahu.
<laughs>
<laughs> Buraya kar tanesi çizmen lazımmış. Böyle böyle böyle. Neyse artık. Burası şeyde, e, kitapta çok güzel etkinlikler var. Bizi yönlendiriyor yazılarıyla. Biz de ona göre yapıyoruz.
Ben de bunun kapağını bu arada buldum ama çok zor bulundum.
Evet, e, kapağını kaybetmişti. Bayağıdır arıyorduk. En sonunda bulduk.
Ama Duhan abim buldu, ben bulmadım.
Duhan abim mi buldu?
Hadi değil mi?
Evet. Hı hı.
O kadar da süre kaybetmiyorum.
Evet, dikkat et, tamam mı? Ağzını açık bırakmazsan bayağı bir zaman kullanabilirsin.
Anne, aa! Dondurması kaçmış buraya.
Dondurma mı?
Hı hı.
Ne dondurması? Orada dondurma diye bir şey mi yazıyor ki? O ördek bakayım ne diyormuş.
Bak.
Bakalım yazıyı okuyalım ona göre. Ördeğin elindeki dondurma külahına rengarenk dondurma topları çizelim diyor.
Yes.
Burada, buraya dondurma topları çizeceksin kızım.
Evet. Bir top daha çiz yanına. Bir top daha çiz. Renkli. Ondan sonra o topları boya, tamam mı?
Tamam.
Çok güzel olur. Evet.
Bir tane daha sarı yaptım.
Şimdi şimdi de morla yap bir. Ya da istediğin rengi de kullanabilirsin. Sen bilirsin. Sonra o e, dondurma şeylerini boya. Yuvarlaklarını, toplarını. Heh, bir de yanına yap. Yanına ki böyle yap. Üst üste olmaz. Dondurmayı üst üste koyarlarsa devrilmez mi?
Hepsini.
Devrilir. O yüzden de üst üste koymamamız lazım Asel.
Hepsini istiyorum.
Yan yana. Hmm. Of, çok güzel oldu ya. Bir de gerçek dondurma gibi duruyor. Çok şey lezzetli gibi duruyor değil mi Asel? İnsanın yiyesi geliyor.
Ay mor yapmışım ben.
<laughs> Sonra da onu boyayacağız arkadaşlar.
Pembe yapmamış. Pembe yapmamışız.
Hadi pembeyi de yap.
Pembe diyeyim.
Evet. Aferin prensesime. Tamamdır. Ne diyorduk Aselcim?
Ana dur, yeşil yapmadım.
Hadi yeşil de yaptık, kapatalım. Hmm. Bakın. Böyle toplar çizdi külaha. Ördeğin külahına. Şimdi onu e, ördek afiyetle yesin. Afiyet olsun ördekcik.
Evet.
Hadi.
Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Sizleri çok seviyorum.